Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda yeni bir bölüme başlıyoruz. Bölümümüzün ismi Efsaneler. Yani bu bölümde çıktığında ciddi beğeni alan ama şu anda retired olmuş, yani artık üretilmeyen setleri yapıp inceleyeceğiz. Bu bölümdeki şartlarımız beğenilmiş bir set olmuş olacak ve 5 yaşından büyük olmuş olacak. Bence Efsaneler bölümü güzel bir bölüm olacak. Nostalji yapacağız. Geçmişe gidip geleceğiz. Nostalji yapacağımız çok set var arkadaşlar. Hem Star Wars'tan, hem Teknik'ten, hem Creator Expert'ten, hem Ideas'tan, hem de Marvel'den bir sürü nostalji yapacağımız setimiz var arkadaşlar. Bunları yavaş yavaş ayda birer ikişer, belki iki ayda bir tane incelemesini yapacağız. Bundan sonra bu emekliye ayrılmış setleri Efsaneler bölümünde inceleyeceğiz. Ve ilk nostalji videomuz, yani ilk efsaneler videomuz Star Wars temasından. 2014 yılının UCS seti 75059 koduyla Sandcrawler bu videomuzun konuğu arkadaşlar. Bu set 23. Star Wars UCS seti arkadaşlar. 3296 parçadan oluşuyor. Şimdiye kadar çıkmış Sandcrawler setleri arasında en büyüğü. Peki Sandcrawler, Sandcrawler diyoruz ama nedir bu Sandcrawler? Sandcrawler, Tatooine çöl gezegeninde bulunan Star Wars evreninde kurgusal bir ulaşım aracı. İlk Star Wars filminde, yani Star Wars 4 Yeni Bir Umut filminde görmüştük arkadaşlar. Filmdeki gerçek uzunluğu 37 metre, yüksekliği ise 18 metreymiş. Yani filmde de devasa bir aracın setini inceleyeceğiz bu bölümde. Haydi başlayalım. Kutu bayağı büyük. Kutunun ön yüzünde Sandcrawler'ın droidleri boşaltırkenki görüntüsüne yer verilmiş. Kutunun arka yüzünde Sandcrawler'ın farklı bir fotoğrafının yanı sıra modelin detaylarını içeren fotoğraflara yer verilmiş. Burada görüyorsunuz. Kutunun üst yüzünde ise mini figürler ve modelin boyutları gösterilmiş. Kutuyu açıyorum. Kutunun içerisinden büyük setlerde olduğu gibi yine bir kutu daha çıkıyor. Kutuların içerisinden 1'den 16'ya kadar numaralandırılmış 24 poşet, yapım kılavuzu ve sticker sayfası çıkıyor. Yapım kılavuzu 306 sayfa arkadaşlar. Kılavuzu açtığımızda Sandcrawler hakkında bazı bilgilere yer verilmiş. Sandcrawler'ı filmde nasıl çektiklerini göstermişler ve teknik özelliklerinden bahsetmişler. Yani gerçek filmdeki teknik özelliklerinden bahsetmişler. Uzunluğu 36.8 metre, yüksekliği 20 metreymiş. Maksimum hızı ise saatte 30 kilometreymiş. Ve bir sonraki sayfada da Lego Star Wars'un tasarım takımı tanıtılmış.
Ve modelin tasarımcısı tanıtılmış. Ve de yapım aşamalarına geçilmiş. O zaman haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, yapım aşamaları nihayet bitmiş bulunmakta. 6,5 saat sürdü. Karşınızda Jawa'ların çölde giden aracı Sandcrawler. Boyutları gerçekten muazzam, hem de bayağı bir detaylı bir setmiş. UCS olmayı kesinlikle ama kesinlikle hak ediyor. 46 santim uzunluğu var arkadaşlar. 24 santimde yüksekliği var. Yani bayağı bir devasa bir set. Model gayet sağlam ve tok hissettiriyor. Aslında yaparken çok sağlam olacağını düşünmemiştim. Ama gitgide daha da böyle sağlamlaşıyor. Bakın, yani bir yeri tuttuğunuzda AT-AT gibi elinizde kalmıyor. AT-AT'nin bazı yerleri elinizde kalabiliyordu. Bu daha sağlam arkadaşlar. Yapım aşamalarında bu görmüş olduğunuz paletleri yaparken çok sıkıldım.
Ayrıca setin tamamı genelde kahverengi ve kahverenginin tonları olması nedeniyle neredeyse kör olacaktım arkadaşlar. Yani bu iki sıkıntı hariç gayet zevkli bir setti. Sıkıldım diyemem ama dediğim gibi her şey kahverengi olduğundan dolayı ve bu paletlerdeki parçaları defalarca taktığımızdan dolayı tabii sıkıyor. Evet, tamamen kahverengi ve çirkin olabilir ama kesinlikle çekici bir yanı da var arkadaşlar. Tabii bunu daha çok Star Wars fanları anlar bence. Setimizde 7 minifigür, 3 droid, 4 de parçalarla yapmış olduğumuz çeşitli droid figürleri var. Bunları sayacak olursam en solda C-3PO, 4 tane Jawa, Owen amca, Luke Skywalker, R2-D2, R2 Unit, R5-D4, R1 Series Droid, Gonk Droid'i ve Treadwell Droid'i var. Yapımdan artan parçalar bayağı fazla arkadaşlar. Şurada göstereyim size. Bakın bayağı bayağı bir parça artıyor. Sandcrawler'ımızın önünde gördüğünüz gibi 4 tane gerçekte de olduğu gibi farımız var. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bir rampamız var. Rampamız şurada görmüş olduğunuz dişli yardımıyla açılıyor ve gayet de güzel açılıyor. Gördüğünüz gibi bir tane de Speeder Bike çıktı. Ve rampa indikten sonra burada da bir vinçimiz var. Bu vincimizi de indirip kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Ve bu şekilde tam kapanması hoşuma gitti açıkçası. Ayrıca buradan da direksiyonu kontrol edebiliyoruz. Bu arkada görmüş olduğunuz paletleri sağa sola döndürebiliyoruz arkadaşlar şöyle. Ve yön verebiliyoruz Sandcrawler'a. Ama çok iyi dönüyor mu derseniz dönüş çapı çok fazla. Sandcrawler'ın altında tam 8 adet palet var arkadaşlar. Gerçekten hani gerçeğine uygun yapılmış, güzel gözüküyor ama yaparken sıkılıyorsunuz. Öndeki rampa açılıyor dedik. Bu görmüş olduğunuz yan kapak da açılıyor. Bakın. Buradaki kapak da açılıyor. Burası sabit arkadaşlar ama şuradaki kapak açılıyor. Ve yine şuradaki küçük kapaklar açılıyor ve bu küçük kapakların içerisinde çeşitli kutular var. Bakın şöyle göstereyim. Bunlar her an düşebiliyor. Evet, güzel bir ayrıntı olmuş. Aynı zamanda diğer tarafta da Yan paneller açılabiliyor. İçerisini izleyebiliyoruz. Şu rampayı tekrar açalım. Ve rampayı açtıktan sonra bu vinçi bu şekilde uzayabiliyor. Evet, bu da güzel bir özellik bence. Ve bu yan paneller harici üst tarafı tamamen açabiliyoruz. Kapaklarımızı kapatalım. Bakın önce arka taraf açtık. Burayı da açıyoruz. Ve tabii ki de burayı da açabiliyoruz şu şekilde. Bakın arkadaşlar, burada da bir vinçimiz var. Yani içeride de bir vinçimiz var. Böyle sağa sola gidebiliyor. Ayrıca burada görüyorsunuz kutularımız var. 3 tane kutu var arkadaşlar bu şekilde. Bunları içine oturtabiliyoruz. Şurada görüyorsunuz bakın. Şöyle ve şöyle vinçin ucuna takılabilecek ek parçalarımız var. Bence gayet iyi olmuş. Bunlar da droidleri falan böyle kalamak için kullanılıyor. Buraya bu şekilde asılabilmesi güzel olmuş. Burada kokpitimiz var arkadaşlar. Kokpitte çeşitli ekranlar var. Evet, sanırım bütün özelliklerinden bahsettim arkadaşlar. Dediğim gibi gayet detaylı bir set, oynanabilirliği olan bir set. Bence kesinlikle efsanevi setlerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, nihayet 15. Star Wars UCS setini de koleksiyonumuza katmış bulunmaktayız. Önceki UCS setler gibi güzel gözükmese de Star Wars hayranları için yeri gayet sağlam bir model. Filmdekine de birebir benziyor. Yapım aşamaları gayet zevkliydi. Sadece paletleri yaparken sıkıldım. Bir de genelde kahverenginin tonlarıyla uğraştığımız için gözlerimizi bayağı bir yoruyor. Paletlerin dönmesi, paletlere yön vermemiz, öndeki platformun inip kalkması, iki tane vinçinin olması, bir sürü mini figürünün olması ve içerisinde oynanabilirliği arttıran bir sürü özelliğinin olması bence gayet iyi. Yani oynanabilirlik açısından gayet başarılı. Fiyatına hiç girmeyeceğim. Zaten şu anda bulmak çok ama çok zor. Fiyatı da tabii ki retired olduğu için ve 9 sene öncesinin bir seti olduğu için çok yüksek. Evet arkadaşlar, ilk efsane videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Halen daha abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki efsane videomuzda görüşmek üzere. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.